4832. 4832 merkez dinliyorum efendim. Tamam, anlaşıldı. Hoşnidiye Mahallesi, Doktorlar Caddesi. Apartmanı, Evler Apartmanı numara 46, Cennet Simit Fırını önünde bir çocuk yaşta şahıs ihbarı var. Bir yardım talebinde bulunur. Bir geçip konuyu bir değerlendirelim. 4832 merkez takip ettim efendim. Geçiyorum.
Merhaba. Nasılsın canım? Teşekkür ederiz. Ne güzel yakışmış sana ya.
Teşekkürler.
Kıyafetin çok iyi olmuş. O zaman bunu keselim. Biz sana ikram edelim. Sen bize ikram etmişsin. Tamam mı? Az daha. Şey yapalım.
Bu tür milli manevi değerlere, askerimize, polisimize çok kıymet veriyoruz. Çocuklar da bu yaşta böyle öğrensinler, böyle büyüsünler istiyoruz. Bu sene bir etkinlik yapabilir miyiz diye düşündüm. Asıl bu sene bizim onlara vereceğimiz morale ihtiyaçları var. Es geçmeyelim istedik. Madem biz polis amcalara, polis ablalara gidemiyoruz. Her çocuğum bugün 24 tane öğrencim 155'i arayıp polis amcalarını çağıracaklar. Polis amca biz gelemiyoruz. Bize yasak kondu ama siz gelin diyecekler. Umarım bu kötü günleri atlayacağız. Daha güzel günlerde maskesiz, birbirimizi görerek, kucaklaşarak kutlayacağımız günler olacak.
Emniyetin 170. Yılı kutlu olsun. Biz hep cuma günleri sizin için dua ediyorduk. Bugün de
Öğretmenimize ve güzel kardeşime, tüm Milli Eğitim Bakanlığı çalışanlara, öğretmenlerimize de teşekkür ederiz. Bugünü bizi burada düşünerek bu şekilde bir şey yapmaları bizi çok onur etti. Hatırlanmak çok güzel bir şey. Çok teşekkür ederiz. İnşallah bu günleri hep birlikte beraber atlatacağımızı düşünüyoruz biz de.